Spordan geliyor efendim. Bakalım. Atletizm yarışmalarında atılan pirinç ya da daha sert bir maddeden yapılan ağır madeni küre.
Gülle.
Gülle doğru cevap. Yine 5 harfli bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Göz ya da kaşlar için yanlara doğru gerilmiş gibi görünen.
Sürme.
Değil. Gözler böyle yanlara doğru gerilmiş.
Çekik.
Çekik doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Farsça kökenli bir sözcük gastronomiden geliyor. Bu ne, nasıl bir açlık artık bu sevgili izleyenler ya. Gelsin bakalım. Büyüklerimizin kabuğu suya düşmeden denize girilmemesini tavsiye ettikleri meyve.
Karpuz.
Karpuz doğru cevap. İnanılmaz. Yani meyvesine kadar sordu aç insan. Altı harflilerdeyiz efendim. Fransızca kökenli bir sıfat. Gelsin bakalım. Nasıl sormuş? Sarmal biçiminde olan anlamına gelen Fransızca kökenli bir sözcük. Sarmal biçiminde olan harf aldık.
Harf alayım.
S. Üniversitede falan notları kırtasiyeye götürüp.
Spiral.
Spiral doğru cevap. 7 harflilerdeyiz efendim. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Gelsin bakalım, buyursunlar. Bir kurum veya kuruluşta dışarıdan gelenler için bilgi alma birimi.
Danışma.
Danışma doğru cevap. Gökay Bey 3400 puandasınız. Yarışmanın tam ortası burası. Harika bir puan. 2 dakika 54 saniyede süremiz var. Bence çok yolunda gidiyor şimdilik işler.
İnşallah böyle devam eder.
İnşallah 14 harf var alabileceğiniz önümüzdeki 7 soru için. Umarım ihtiyacınız olmaz. Fena değiliz. Devam edelim mi?
Devam edelim.
Edelim. Hanımlar beyler 7 harfli bir başka cevap isteyeceğiz Gökay Bey'den. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım. Memleket sınırları dahilinde olan her yer anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Debi. Ç.
Harf lütfen.
Verelim. U. Çok basit düşün.
Yurt içi.
Yurt içi doğru cevap. 8 harflilerdeyiz efendim. Mastarla bitiyor. Gelsin bakalım sorusu. Acaba bunu nasıl sorduk? Mecaz anlamda birinin herhangi bir davranışı veya sözü yüzünden gönlü kırılmak, gücenmek.
Alınmak değil.
Evet, gibi bir şey.
Harf lütfen.
Verelim efendim bir tane harf. C.
Harf lütfen.
Debi. N.
Fiziksel tabii ki.
Harf lütfen. İncinmek.
İncinmek doğru cevap. Efendim yine 8 harfli yoksunluk eki almış bir kelime. Bakalım bunun nesi yokmuş, yazık. Hoşa gitmeyen, itici bulunan, antipatik. Antipatik çok tam karşılığı.
Sevimsiz.
Sevimsiz doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Arapça kökenli yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım. Politika ile uğraşan kimse.
Siyasetçi.
Siyasetçi doğru cevap. Efendim yine 9 harfli, iki kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım nasıl sorulmuş. Yargı kararını yerine getirmek, uygulamak.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. F. Yargı kararını uygulamak.
Harf lütfen.
Verdik efendim bir tane daha. Z.
İnfaz etme.
İnfaz etme doğru cevap.